Merhaba arkadaşlar. Bahçemden Doğal Bahçeme hoş geldiniz. Ev ortamında nane nasıl yetiştireceğiz? En verimli naneyi nasıl yetiştiririz? Bunu bugün sizlerle burada paylaşacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle ben toprağımı hazır ettim. Gördüğünüz gibi toprağımda hayvan gübresi var. Bu bahçe toprağı arkadaşlar. Tabii ki ev ortamında bahçe toprağı kullanmayacağız. Ev ortamında torf kullanacağız ve torfta e, nanelerimizi yetiştireceğiz arkadaşlar. Çünkü ev ortamında bahçe toprağı biraz sıkıntı olabilir. Marketlerden veya pazarlardan alacak olduğunuz e, taze nanelerden köklendirme çok rahatlıkla yapılabilir. Bunlar şöyle üç dal kestim. Ben buraya bir dal daha koyayım. Farklı bir dal koyayım. Şöyle arkadaşlar. Bunu da bilhassa böyle kes, e, kestim. E, dallarını görebilelim diye. Yeni vermiş olan sürgünleri görebilelim diye. Pazardan aldıklarınız böyledir veya böyledir. Hiç fark etmez. Yani bu da aynı, o da aynı. İkisi de aynı işlemi görecek. Tabii evde yapacağımız için biz bu yapraklarını mutfağımızda yine değerlendirelim. Bunları koymayalım. Tamam, bunlarla da konusu olur. Fakat bize bunlar çünkü mutfağımızda lazım olacağı için bu yapraklarını bu şekilde bir alalım. Yapraklarını temizledik arkadaşlar ve böyle bir sap kaldı elimize. Aynı zamanda burada hiçbir filiz açma yok. Bunlar böyle daha henüz daha taze. Aynı şekilde bunu da yolalım. Böyle iki dal yeter bize, hatta bir dal bile yeter. Saksı için yeterli. E, çünkü nane çok azgındır. Çok çabuk çoğalır. Bu şekilde bunu da kestik. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Tabi isterseniz üç dört dal da koyabilirsin. E, zaten yeterli olacaktır. E, bunlar çok çabuk çimlenir. Çok çabuk çoğalır. Şu, sonra arkadaşlar dallarımızı bu şekilde toprağımıza bir koyalım. Şimdi burada, burada tabi daha az kök gelecek. O zaman bunu böyle ikiye keselim. Şöyle yapabiliriz örneğin. Ayarlama çekilebilir arkadaşlar. Artık arzuya göre nasıl isterseniz o şekilde koyabilirsiniz. Biz oraya bir dal daha koyalım. Yani çok olduğu zaman köklerimiz daha fazla olur tabi. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Bu şekilde köklerimizi yerleştirelim. Dallarımızı. E, ardından üzerine toprak eklemesi yapacağım. E, saksımıza bu şekilde dallarımızı yerleştiriyoruz. Ardından üzerine toprak ekleyeceğiz.
Nanelerimizin üstünü kapatalım arkadaşlar. İyicene şöyle üzerine üç santim gelecek kadar toprak koyalım. İyicene dallarımızı toprağın altına saklıyoruz arkadaşlar. Nane bakımı ile alakalı da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ev ortamında e, nane yetiştirmek biraz zor. Bunun nedeni ise e, nane çok azgın bir e, bitki olduğundan belirli bir süre sonra nane kökleri çok arsız oluyor. Belirli bir zaman sonra kökleri saksıyı dolduruyor ve e, toprağımız naneler için artık yetersiz oluyor. En başta ev ortamında en büyük sıkıntı bu. Onun için nanenin saksısını senede en az bir kere, mümkünse iki kere ilkbaharda ve sonbaharda nanelerimizin toprağını değiştirmemiz gerekir. E, çünkü e, eğer nanelerin toprağını e, belirli aralıklarda değiştirmezsek belirli bir zaman sonra saksımız naneler için yetersiz gelecektir. E, yetersiz geldiği için de nanelerimiz tabii ki verimsiz olacaktır. Bunun için senede en az bir kere e, nanelerimizin toprağını değiştirmemiz lazım. Ve e, sulamaya sıra gelince naneleri sık sık sulamak gerekiyor arkadaşlar. Nane suyu çok sever. Susuzluğa hiç tahammülü yoktur. Siz ona ne kadar su verirseniz nane o kadar çok e, büyür, o kadar çok verimli olur. E, onun için hele bilhassa yaz günlerinde direkt güneşte durmasın, aydınlık bir yerde olsun ve daima toprağı nemli olsun. Kesin ve kesinlikle toprağını sık sık değiştirmekte fayda var. Belirli bir süre sonra neden nanelerim eskisi gibi olmuyor, neden, neden nanelerim büyümüyor diye kaygı duyarız. Duymaktansa toprağını sık sık değiştirelim. Toprağını değiştirirken bütün köklerini kullanmaya gerek yok. Toprağını değiştirirken üç beş kök tutulursa veya bu şekilde iki üç neyse dal toprağımıza serersek yeterli olur. Zaten bir on beş yirmi gün içinde nanelerimiz burada köklenecek. E, nane geri dönüşümü olacak arkadaşlar. Ben suyunu verelim. Bütün sebzelerde olduğu gibi su çok önemli. Suyunu her zaman verelim. İhmal etmeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyunu bol bol verdim. Ben açık alanda, tabii siz de balkonlarınızda yapacağınız için açık alanda olacak. Ee, yarın tekrar kontrol edeceğim. Yani mümkünse bilhassa çimleninceye kadar her gün azar azar bir su takviyesi yapalım. E, çimlendikten sonra da aynı şekilde sulamasına özen gösterelim. Evet, bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, takipte kalın.